Eyalet askerleri. Bu ordu tamamen Türklerden oluşur ve büyük bir önem taşır. Askeri birliklerin temel dayanağı dirlik sistemidir. Başlangıçta kılıç adıyla dirlik tahsis edilir ve maaş almazlar. Sahip arz olarak bilinen tımar sahipleri, gelirleri oranında Cebeli adlı askerleri beslemek zorundadır. on yedinci yüzyılda tımar sisteminin bozulmasıyla birlikte sekban adı verilen ücretli asker alınmaya başlanacaktır. Tımarlı sipahiler, hafif süvari birlikleridir ve ordunun keşif hizmetlerini görür, bilgi toplarlar. Akıncılar, sınır kalelerinde güvenliği sağlayan bekar ve gönüllü askerlerdir. Azaplar, yol açmak, siper kazmak, top çekmek gibi görevleri vardır. Yayalar, ordunun önünde giderek yol açmak ve köprü kurmak gibi görevleri vardı. Müsellemler, ordunun keşif hizmetlerini görür ve bilgi toplarlardı. Deliler, sınırdaki şehir ve kasabaları korumakla görevliydiler. Gönüllüler, her beş haneden bir kişi alınarak oluşturulan bu birlikler, sınırlardaki kalelerin korunmasında görevliydiler. Beşliler, ordunun su ihtiyacını karşılarlardı. Sakalar, ordunun posta işleriyle ilgilenirlerdi. Turnalar, ticaret yolları üzerindeki geçitlerin güvenliğini sağlarlardı. Derbentçiler, mermer döverek yetiştirilen, çok güçlü el ve kol yapısına sahip birliklerdir. Tokatçılar, ordunun geçeceği yerlerde yol açan, siper kazan Hristiyan askerlerdi. Cerrahorlar, sarp geçitlerde güvenliği sağlamakla görevli olan maaşlı Hristiyan askerlerdi. Martoloslar, Hristiyan askerler olup ordunun atlarına bakarlar, at biçip atları eğitirlerdi. Voynuklar, Deniz Kuvvetleri Donanmayı Hümayun. İlk Osmanlı donanması Orhan Bey döneminde Karesioğulları'nın alınması ile kurulmuş, İlk tersane de Karamürsel'de açılmıştır. Yıldırım Bayezid döneminde Gelibolu Tersanesi, Fatih döneminde ise Osmanlı Devleti'nin en büyük tersanesi olan Haliç Tersanesi açılmıştır. Öte yandan Osmanlı donanması en parlak dönemini Kanuni döneminde yaşamıştır. Bu dönemde Kaptanı Derya kurumsal bir yapıya bürünmüştür. Osmanlı'da donanma askerlerine Levent, donanma komutanına ise Kaptanı Derya adı verilmiştir. Gemilere ise Kadırga, Firkate, Kırlangıç, Baştarda, Kalyon ve Mavna gibi isimler verilmiştir. Ünlü Osmanlı denizcileri arasında Piri Reis, Seydi Ali Reis, Murat Reis, Reis, Kılıç Ali Paşa, Kemal Reis, Barbaros Hayreddin Paşa sayılabilir. Bunlardan Piri Reis kitabı Bahriye Deniz kitabı, Seydi Ali Reis ise Miratül Memalik Memleketlerin Aynası isimli eserleri yazmışlardır. Soru cevap hazırlığı. Birinci eyalet askerleri hangi milletlerden oluşur? Eyalet askerleri tamamen Türklerden oluşur. İkinci eyalet askerlerinin temel dayanağı nedir? Askeri birliklerin temel dayanağı dirlik sistemidir. Üçüncü başlangıçta askerlere ne tahsis edilir? Başlangıçta askerlere kılıç adıyla dirlik tahsis edilir ve maaş almazlar.